Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Rainbow oynuyoruz.
Abi benim ismim çok saçma ya.
Senin ne ismin? Ya yapacak bir şey yok. Rainbow oynuyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim. Avustralya kafe banlayın oğlum. Hepsi güzel map ki. Hangisi banlayasım? Hiçbirini banlayasım gelmedi. Oregon geldi bak. Ee, Rainbow oynuyoruz. Kazanırsak bu video size gelir, kaybedersek video gelmez. Ya da güzel video çıkarsa bu video size gelir. Bilginiz olsun. Normal oynayacağım. Çok konuşamayacağım. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim. Normalde Rainbow videosu izliyormuşsunuz gibi düşünün. Kamera yok bu arada, bilginiz olsun. Niye kamera yok demeyin, çünkü ben karanlıkta oynuyorum Rainbow, böyle rekabetçi oyunları. Aydınlıkta pek sevmiyorum, dikkat dağıtıyor. Öyle. Şimdi Oregon'da bu yani önemli değil. Hiçbir şekilde önemli değil ki. Biz niye bunu banladık şimdi? Oregon'da nereye açtık oğlum bu bununla? Deniz.
Ne bileyim ben. Oregon'da bir yere kullanamaz ki zaten bunu.
Evet.
Niye banladıysak ama.
Birisi banladı, üstüne ben banladım. Seçecek kimse de bir şey seçmedi, kaldı öyle.
Ha, açılacak hiçbir yer yok yani. Bir tek Kitchen'ı belki açar da Kitchen'ı kimle oynuyoruz denem.
Kitchen nereye açacak? Ha, Kitchen. Yo, açamadı oğlum.
Tepeden belki biraz birazcık açar o da yani kim oynuyor oğlum Kitchen'da?
Harbiden bu tepeden bir şey giremiyorsun lan.
Bu güzel. Kapkan güzel. Basement zaten bir tek duvarlardan giriliyor. Tepeden giremiyor ki basement.
Bu arada iyi oynamıyorum oyunu. Yani oynayışıma çok şey yapmayın. Sizle birlikte, siz, sizle birlikte geliştireceğim oynayışımı. Eğer videolar izlenirse daha çok Rainbow oynarım. Daha çok Rainbow oynarsam oynayışım daha çok gelişir.
Anama sövmeyin.
Bilginiz olsun. O yüzden Rainbow'ları izleyin, beğenin ve abone olun. İnşallah kazanırız. <laughs> Bu video gider yani.
Ama alayım mı amına koyayım Iana yerine? Iana'da.
Yani yerine ne alacaksın dedin, duymadım.
Bu bomba yerine. Ay Iana'da bomba yerine smoke alayım mı diyecektim de ne gereksiz ama.
Altta basayım, inşallah görüntü gitmemiştir. Keşke kaç dakika olduğu gözükse video yani.
Need to use your drone to locate a bomb.
Experience'de gözükmüyor kaç dakika oldu.
Oyunun dakikasından düşmüş de yani.
Bak ondan bir şey. Oğlum burada kamera var. Baksana, kamera bile işaretleyemiyorum.
Bir round dört dakika sürüyor işte komple.
Be advised your drone has
Her şeyle beraber.
located a bomb.
Şey, Sledge'i salsana bana.
Aha vurdu ya.
Neyim var? Sledge'i salsana.
Seyirci mi alacaksın? Ne alacağım, ne alacağım?
Hayır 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 değiştirme değiştirme değiştirme.
Niye sal diyorsun oğlum?
Hayır hayır diyorum. Cidden değiştirdi adam abi. Hiç yok oğlum ben oynayacağım. Sen oynama ben oynayayım. Sen yanına oyna falan yok.
Ya seyirci sal diyorsun ama ben ne yapacağım? Baksana da kamera vuramıyorum.
E, tamam oğlum salma oyna amına koyayım. Ben sanki şey e-sporcu muyum benim? Bu ne yapıyor bu mal?
Nasıl giriyor lan adam? Deli ama. Gir gir yürü yürü yürü.
Kaşınıyor.
Biz öldürür şimdi ikimiz aynı anda. Oyun iyice bu ko koş vura oyununa döndü ya.
Hayır köpek olduğu için bizim takım arkadaşımız.
You must recover the defuser.
Ben oraya gitmem zaten. Yeterince damage yedim oradan. Lan lan şeyin arkasında. O şeyin arkasındaydı.
Four last stop standing.
Oy.
Amına koyayım. Bak küfür etmeyeceğim dedim Allah'tan.
Sonuncusu kulede kulede sonuncusu kulede git git git. İçeride kulenin diğer tarafında diğer tarafında.
Ha. Şimdi bir şey yakalanmıyor ya. E ne yapacağım oğlum ben? Dua mı edeceğim burada?
yüz lira al kur amına. Oradan değil oradan değil dışarı çık dışarı çık dışarı çık.
Niye?
Adam boş ver. yüz lira alıp kursanız amına koyayım kazanacaksınız.
Ha diffuser. Ha diffuser dışarıda. Diffuser kulede oğlum.
Ha. O biraz sıkıntı. Drone'u yok mu?
Bak şimdi bak. İzle.
Üstünde oğlum.
Oğlum G'yi bıraktı.
Aha.
G'yi bıraktı ha.
Güzel adam içeride.
Adam yukarıda bekliyor oğlum.
Evet. Drone drone.
One friendly operator remaining.
Amına koyayım. Daha şimdi mi drone ne?
Ne yapayım oğlum, yapacak hiçbir şeyim yok.
Ya orospu çocuğu ya.
Friendly has been eliminated.
Küfür etme oğlum. Abi yapacak hiçbir şeyim yok ki.
Pardon. Ya Allah biraz herkes öldürdü adam.
Abi gitmiş adam orada ölmüş ya.
Ana bir o Ogu üç.
A aptal ya vallahi aptal.
Ha bizim adam ne yapıyordu acaba orada?
Orada ölünür mü ya?
Çok merak ediyorum.
Ne Maverick falan mı almışlar acaba?
Ace vardı. Ace sonra da öldü. Ash vardı. Sen vardın. Ben vardım. Diğerini hatırlamıyorum.
Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. İki kill aldım.
<laughs> Ben alamadım. Çok saçma öldüm ben ya. Adamdan gaza geldim, bizim köpek var diye koşuyor etrafta.
Ben de gaza geldim de. Ben iyi girdim ama. Bak duvarı kırdım, bir şeyler yaptım girdim.
Ben de işte oradan koştum. Girdim içeri vuruldum.
Oradan girerse tabii adam orada adam orada şey vurmuş.
Sonra sonra keyfim yerine.
Ben bunu işaretleyeyim. Adam vurmuş orada.
Adam oraya yer kurmuş kendine.
Şey vur. Adam vurmuş. Sen arkasından vurulduğu yerden giriyorsun. Adamlar oraya bakıyor. Vuruldu çünkü orada adam.
Drone has located a bomb.
Kaçtım ki, kaçtım ki, bulamazsın ki, bulamazsın ki.
Ten seconds. Five seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Sledge'in hızını bir yapanlar utansın.
Bak bu eş kaşınıyor. Bayağı kaşınıyor.
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
Ben de eşle beraber kaşınıyorum.
Oha!
Op four last stop standing.
Adam çok iyi girdi lan. Çok iyi vurdu yani beni.
Bomb defusion initiated.
Burada.
Protect the defuser.
Sağa doğru gitti, sağa doğru gitti, sağa doğru gitti, sağa doğru gitti. Öyle anlamda değil, sağa doğru. Yani sahide girdi yani. Tamam. Helal.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
İlk savunmada bir el, saldırıda bir el aldıysak sıkıntı yok. Biz alırız böyle.
Ben eşle köpek gibi girdim gene.
Ben de girecektim.
Adamın gazına gelip bu sefer işe, bu sefer işe yaradım ama.
Bana sesler. Sesler çok az geliyor ya. Oyun sesleri.
Baktım o kapıdan gidiyor. Ben dedim ki duvardan tarayayım, delik açayım da oradan vurayım millete.
Hmm.
İyi ki yapmışım. Bir tane salak kelimelere göre gafil avlamak falan.
Harikasın dostum. Çılgınsın ben.
Osmanlı dönemi. Albino karakterimi aldım. Otistik diyordun sen en son duyduklarıma göre.
Öyle bir şey demedim ben. Otistik ne diyeyim? Albino derim.
Use your drone to locate a bomb.
Aynı şey.
Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, Deniz biraz ırkçı.
Ha?
Irkçılıkla alakası yok bunun ama ırkçı. O Solis.
<laughs> Allah Solis ben saklanırım diye düşünüyordum.
Be advised your drone has located a bomb.
Yapma kurban olayım. Şimdi bir ırkçılık yapacağım. Dayanamıyorum, ırkçılık yapacağım. Azami.
O nasıl döndü vurdu lan onu?
Azami yazışa bak, yanlışlıkla yazdım. Eş alsa keşke bizim adam. Onunla beraber giriyorduk da.
Ten seconds before insertion.
Slash almış.
Ka- nasıl karga?
Evet.
Five seconds.
Karakter seçme yerinde hepimiz duruyoruz.
Evet evet.
Gel.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Dikkat et.
Niye?
Spam pike kurban gitme.
O!
Bazen şu kapıda yere yatarak atıyorlar ya. Bak. Delmiş hala. Atacakmış vazgeçmiş sonra. Neden sizce?
I E D active.
Neden sizce?
Sweeping perimeter. Detected a bomb.
Bu şu ne? Legion mu bu? Yok, Aruni'ymiş. Solis baksa bulacağım onu.
I E D scanning.
Bakmıyor.
Spotted a bomb.
Benim görüş mesafem daha fazla Solis'te.
Ben etrafa bakıyorum da.
Bomb spotted.
Sledge bir arkanda. Sledge behind you.
I E D sweeping.
Öyle. Peki açın lan.
Bomb located.
Solis bakmıyor ya. Bu kamera neredeydi lan? Ha? Helal.
Four remaining.
Bomb deployed. Scanning. Bomb detected.
Oha, nasıl vurdu oğlum beni?
Down to one friendly.
O nasıl vuruş? Keşke vursaymışsın. Çok iyi vuruyor, haberin olsun.
Harbiden ya.
Ha geliyor. Ha yok, şeymiş, Aruni'ymiş.
Oğlum beni kim görüyor ya?
Bomb
Geliyor, geliyor, geldi, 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 geldi. Lan niye kaçıyorsun?
Ananı.
<laughs> Lan gözüküyor, duvardan gözüküyor.
<laughs>
Lan nerede vuracağım burada adamı? Bekle lan, bekle, tamam. Kuram şey, duvar var burada, duvardan vursun. Sakın yaklaşma elektrikli tele. <laughs> Ama ayağından vururum lan, dikkat et ha.
Sus sus duymuyorum.
Abi şey yaparsın. Tamam artık yap, yüzde yüz yapmak zorunda. O yüzden yapmak zorunda. Vur. Lan gözükmüyor. Oğlum gözükmüyormuş ya. Ben direkt karşıda sanıyordum ha.
Op four neutralized. Mission successful.
Var ya. <laughs> Baktım yok ortalıkta amına koyayım.
Ama iyi yere pusmuş. Ya son şanslıydı, onu da yapamadım.
Kurtardım oğlum bizi bir canla. Canım birdi var ya, direkt birdi o can.
Evet biliyorum, biliyorum, gördüm. <laughs> Ben de izledim ya seni.
Sayısı gözüküyor mu? Gözükmüyor ki.
Ses gözükmüyor da çok azdı. yediydi sanki oğlum, bir değildi.
Yok yok birdi o. Tabii yedi ne fark eder amına koyayım. Osursa öleceğim adam.
Yok yedi benim canımdı lan şeydeki.
<laughs> İkimiz de gariban gariban yaşamışız amına koyayım.
Sledge'e kaldığım an. Ben yaşamadım ki, öldüm ben. Sledge'den.
Şu son anlarımız, son anlarımızı.
Ha.
Gerçi ben ölmedim.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben daha ölmedim.
Ölme kararı. Oğlum şuraya rotasyonu açayım ben olabilir. Ben bu tabancayla açamam. Bir saatte açılıyor bunlar. Bizim losyon geziyor maşallah.
Ne yapacağım ben? Losyon krem mi süreceğim sana?
Gel zırh al.
Gel.
Gel şuraya rotasyon açsana bombam varsa.
Ne bombası? Pompalım var. Nereye rotasyonu sürüyorsun?
Buraya. Bir yardım et yani. Bomba sağlam.
Losyona pompalı geldi, sen bilirsin.
Oğlum buraya burası değil.
Lan burası açık. <laughs>
Aynı anda yaptık lan. Yok ya aynı anda değilmiş.
Sen daha öncesin.
Her zaman.
Haha. Diyorsun.
Böyle. Alttan böyle bombayı vuracak şimdi kafama ya. İndirecekler. Eleman açacak duvara.
Oha nasıl deldi. Delgeç gibi açtı vallahi.
Açtı mı?
Evet. Bizim adam orada değil mi oğlum? Nasıl açtı o duvarı? Lan Sledge girmiş. Oo sonra Sledge diyorum.
Var.
Risk girmiş ama içeride.
Bir daha var. Canı az. Maverick'in canı az bayağı.
Nerede?
Bunun arkasında.
Nasıl? Nomad da var orada.
Oğlum kaç kişi var orada ya?
Nomad da var orada.
Nomad, uh, attic. Low H P. Attic, attic man, attic.
Rook behind.
Tower.
Right, right. Bilmiyor adam yeri. Atik'in neresi olduğunu bilmiyor adam.
One, one big window.
Güzel. Güzel oldu. üç puan aldım.
Last, last one big window.
Op four has located a bomb.
Gitti kamera.
Bura nere? Şey. Hiçbir şey.
Ya ya kaşınma kaşınma maestro kaşınma.
Master ölecek şimdi. Don't peek, wait, wait, wait.
Bakma ya bakma yere. Helal be.
Oo, valla bala vurdu var ya.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Cidden. Adam bu arada nasıl kafasına denk gelmedi onun mermi bilmiyorum. Omzuna gelmiş bak.
Be benim vurdum da mesela Nomad'ın kafasına denk gelmedi, omuzlarına denk geldi.
Sağ sol omza gelmiş. Ben normalde nasıl öldüremedim anlamadım. Ölmüyor eleman.
Neyse Oryx alayım bari.
Ben yine Dark main oldum ya. Bir hızı var ama mainledim karakteri.
Aa dur lan, yeni skin var, şunu kullanayım bari.
Ay, Rook'un şeyi var ya.
Biraz şey değiştirelim ya.
Black Ice'ı var. Bir bende yok. Yuvarlak eleman şeyi kullanıyor. Extended barrel kullanıyor. Top.
Kim lan?
Rook.
Secure the area. Keep the bombs protected. Take some trauma plates. Be advised, a bomb location has been compromised.
Adam buldu. Ben drone avlamaya geldim buraya. Bir yerden görüyorlar bizi de, bak ama hayırlısı. Onu bulmamız lazım ha.
Ten seconds remaining.
O ucundan gözüküyor, gözükmesin.
Five seconds.
Rotasyon açın ha.
Op four has located a bomb.
Dur.
Bunu almaya gidiyorlar. Sen aldın mı? Kalkan.
Aldım ben.
Ben bu elemanı öldürürüm yalnız.
Neyse abi ben site'de oynayacağım. Herifler arkadan girecek şimdi. Bak giriyorlar zaten galiba.
Şeyi ben tutuyorum. Sol Freezer'ı.
Girdiler tam. Dört canım kaldı.
Freezer bende, sakin ol. Bak.
Ne freezer, adamlar buradan giriyor.
Freezer'dan bir kere bir tane adam gelsin. Bak döndüm. Freezer'dan adam dön gelsin vuracağım seni.
Ace savaşı. Bakıyorum ben freezer'a abi.
Nerede olduğunu da söyle.
Şeyde breach'in orada gel. Merdiven merdiven merdiven.
Last operator standing.
Abicim ya.
Amına koyayım ya. One step from breach.
Op four
Oğlum valla ben
Vay amına koyayım.
eliminated. Mission successful.
öldürmüşüm lan. Baymışım. Ya oğlum o kadar iyi oyuncuyum ki.
Ya bayılmamasının imkanı yok. Canı birdi zaten amına koyayım.
Güzel.
Analogu. Analogu.
Evet arkadaşlar.
Ha analog.
Video izlediğiniz için teşekkürler. Güzel video oldu valla. İlk videonun şerefine ilk şeyimizi aldık. Takım arkadaş canlısı adil miydi? Adildi. Oyun o adil arkadaşlar adildi. Ee,
Sana iki tane parmak geldi.
e, rehberlik ve cesaret verelim bunlara da. Tamam. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hatta durun belki de hoşça kalmayın. Bekleyin biraz. Rankımıza bakalım. Ben bayağıdan beri bir iki sezondur girmediğim için bana çok şey vermiyor diyecektim de bronz üç olduk.
Hoşça kalmayın. Ben ranklara hiç bakmıyoruz bu arada biz.
İşte bu. İşte bronz ya.
Giriyoruz sadece.
Hoşça kalın.
Nerede gözüküyor rank?
Bay bay. Bonus yerine gözüküyor. Görüşürüz.